Y eşittir dört x artı üç doğrusuna dik olan A noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bizim bahsettiğimiz doğru bu doğruya dikse biz bu doğrunun bir eğimini bulalım. Bakalım ne geliyor. Y yalnız x'in katsayısı bize eğim verecek dört. Biz birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımının eksi bir olduğunu biliyoruz. O halde dört ile neyi çarparsak eksi bir yapar? Eksi bir bölü dört. O zaman bizim kendi aradığımız doğrunun genel denklemi mx artı n. Bu doğruda m yerine, yani eğim yerine eksi bir bölü dört yazabiliriz. Tamam, yazdık ama şimdi neyi bilmiyoruz? Neyi de nereden bulacağız? A noktasından geçiyormuş bu doğru. Yani x yerine eksi sekiz, y yerine eksi üç yazdığımız zaman buradan da neyi bulacağız? Neyi de bulduk? Yerine yazdığımız zaman bizim doğrunun özel hali y eşittir eksi bir bölü dört x eksi beş çıktı. Şıklarda yok. O halde şıklara benzer hale getirelim. Her tarafı dört ile çarpıp paydaları yok edelim. dört ile çarptığımız zaman dört y eşittir eksi x eksi yirmi oldu. Eşitliğin bir tarafını sıfır bıraktık. dört y artı x artı yirmi eşittir sıfır.